Merhabalar herkese. Beni ilk defa izleyenler için ben Gülşah. Bugün sizlerle Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şubat ayı benim açımdan çok verimli bir ay olmadı. Çünkü yoğun iş tempom, geçirdiğim hastalık süreci buna birazcık engel oldu diyebilirim. Bunun yanı sıra okuduğum bazı kitapları severken bazılarını çok severek okuyamadım açıkçası. Ama yine de kısa da olsa sizlerle paylaşmak istediğim okuduğum kitapları. Bunlardan ilki Lawrence'ın Bakire ile Çingene. Bu kitap gerçekten böyle çok beni içine alarak okuduğum bir kitap olmadı açıkçası. Ama kısa, ince bir kitaptı. Yani okudum. Fena değildi. Okuduğum diğer bir kitap Mezbaha 5. Bu kitap gerçekten çok değişik bir kitap. Şu şekilde söyleyebilirim bununla ilgili. Farklı bir kafa yani. Yani bildiğimiz konuların dışında böyle akıcı, sürekli ilerleyen bir konusu yok bu kitabın. Bir konusu var elbette fakat bu bizim beklediğimiz yönde mi acaba bilemiyorum. Yani ben bu kitabı okuyan insanların ikiye ayrılacağını düşünüyorum gerçekten. Ya çok seveceklerdir ya sevmeyeceklerdir. Ama ben sevdim. Değişik bir kitaptı gerçekten. Yani okuyabilirsiniz. Bir bakın derim. Okuduğum diğer bir kitap 100. At. Amin Maalouf'un kitaplarını seviyorum açıkçası. 100. At da güzeldi. Bir kitap peşinden işte İstanbul'a kadar gelen Baldazar'ın yolculuğu ile ilgiliydi. Farklı, değişik, sürükleyici bir kitaptı. Bu kitabı da öneririm. Bence okuyabilirsiniz. Yani Amin Maalouf'un en sevdiğim kitaplarından bir tanesi oldu. İnsanlar genelde Semerkant'ı vesaire çok beğeniyorlar ama benim sanırım beğendiklerim arasında en güzeli buydu. Size tanıtmak istediğim diğer bir kitap Mihail Bulgakov'un Usta ile Margarita'sı. Bu da yine çok farklı bir kitaptı. Konu açısından nasıl anlatsam size? Yani böyle çok da yani sevip sevmemek arasında kaldığım bir kitap bu. Okudum tamam, hani sürükleyici bir kitaptı vesaire. Ama çok da yorum yapmak istemiyorum ama biraz sonra bahsedeceğim kitaba göre sanırım daha az sevdim ben bu kitabı. Size bahsedeceğim diğer bir kitap Direnme Savaşı. Vietnam Savaşı'ndan bahsediyor bu kitapta içerik olarak. Vietnam Savaşı'nın olduğu dönemlerde insanların ne tür işkencelere maruz kaldığı, neler çektiği, ciddi anlamda yaşadıkları sorunlardan bahsediyor. Bu çok eski bir kitap. Ben de bu kitabı Yeliz'den almıştım. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır o da. Yeliz'in önerisiyle okumuştum zaten. Yani bulabileceğinizden emin değilim bu kitabı ama gerçekten güzel, farkındalık yaratan değişik bir kitaptı bu da.
Size bahsetmek istediğim diğer bir kitap Piedra Irmağı'nın Kıyısında Oturdum, Ağladım. Bu kitap da yine Paulo Coelho'nun değişik bir kitabıydı. Simyacı tadında diyemeyeceğim. Daha farklı türde bir yazılmış bir kitaptı. Yani çok hızlı biten, zorlamayan bir kitaptı yine bu da. Bir şans verebilirsiniz ama tabii diğer kitapları sanırım daha dikkat çekiciydi. Size bahsetmek istediğim diğer bir kitap Mutfak Sırları. Nursel kendisi için sipariş vermişti. İkimiz de gezmeyi çok sevdiğimiz için bu kitapta ilgimizi çekti açıkçası. Şu şekilde bahsedebilirim size. Yazarımız geziyor. Dünyanın birçok yerinde geziyor ve orada tanıştığı kültürlerin, farklı mutfakların farklılığını oluşturmaya çalışıyor açıkçası. Güzel, değişik bir kitaptı. Ben çok severek okudum. Bu kitabı öneriyorum. Bunun dışında size bahsetmek istediğim diğer bir kitap Tehlikeli Oyunlar, Oğuz Atay'ın. Bu kitabı ilk başladığımda bitiremedim. Sonra ikinci başladığımda tekrar ancak bitirebildim. O da bir grup okumasıydı. Bu kitabı sanırım Tutunamayanlardan daha çok sevdim diyebilirim. İlkinde bana biraz farklı gelmişti açıkçası. Tutunamayanları daha çok sevdiğimi düşünüyordum ama ikinci okuduğumda bu kitabı sanırım Tutunamayanlardan daha çok sevdim. Tehlikeli Oyunlar zaten Oğuz Atay farklı bir yazar gerçekten. Türk yazarlardan en çok sevdiklerimden diyebilirim. Ben Oğuz Atay'ın tarzını, kalemini çok beğeniyorum. Yavaş yavaş okuduğum bir yazar. Çünkü bir anda tüketmek istemiyorum. O yüzden buna kesinlikle bir şans verin diyorum. Size bahsetmek istediğim diğer bir kitap yine Mihail Bulgakov'un Köpek Kalbi kitabı. Köpek Kalbi benim Usta ile Margarita'dan kesinlikle çok daha fazla sevdiğim bir kitaptı. Kitabımızın konusu minnacık bir şekilde bahsetmemiz gerekirse bir tane köpeği bir bilim adamı yakalıyor, bir doktor. Köpeğe insan kalbi ve insan beyni naklediliyor. Köpek o kadar iyi, o kadar samimi, o kadar düşünceli bir canlıyken bir anda böyle vahşet meraklısı, tuhaf, kötü kalpli bir şeye dönüşüyor. Bunun hikayesiydi. Bu kitabı ben gerçekten çok sevdim. Verdiği mesaj da çok güzeldi. Anlatım şekli de, yazım şekli de, kitabın akıcılığı da her anlamda çok güzeldi. Bu da yine incecik bir kitap ama bu kitabı mutlaka öneriyorum herkese. Size bahsetmek istediğim son kitap Sevgi Soysal'ın Tante Rosa'sı. Bu değişik bir kitaptı gerçekten ama ben Sevgi Soysal'dan ilk defa bir kitap okudum. Sanırım bu kitabı çok da sevdim. Çünkü böyle çok tamam bir konu bir şekilde ilerliyor. Fakat Tante Rosa'da şöyle bir şey vardı.
Kelimeler o kadar içten, o kadar güzel anlatıyor ki bazı şeyleri. Yani bir anda kendinizi kitabın içinde hissediyorsunuz. Ben sanırım Sevgi Soysal okumaya devam edeceğim. Çok severek okudum yine bu kitabı da. Benim size bahsetmek istediğim kitaplar bu şekildeydi. Umarım bir sonraki ay daha verimli, daha güzel geçer benim için. Umarım sizin için de daha güzel bir ay olur. Sizin de bana önermek istediğiniz kitaplar vesaire varsa eğer yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bu şekilde size bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.